Oy vermek bir mesuliyettir, terki vebaldir diyen hocalara tanık oluyoruz. Bu meselede İslam'ın görüşünü anlatır mısınız? Her şey mesuliyettir. Her şey. Yapsan da mesuliyettir, yapmasan da mesuliyettir. Sadece oy vermemek değil, oy vermek de mesuliyettir. Oy veren insan, oy vermiş olduğu kimseler haramlara imza atacaklar, bunu bilmektedir. Oy veren insanlar bunu bilerek oy verecekler. Kendilerinin oy verdiği kimseler demokrasi ve laikliği savunmak zorundadırlar ve savunmaktadırlar. Demokrasi ve laiklik İslam'a uygun mudur? Laikliği zaten konuşmaya bile gerek yok. Laikliğe göre Allah'ın ne dediği önemli değildir. İnsanların ne dediği önemlidir. Kur'an referans olarak alınmaz. İnsanların dediği yapılır. O halde Allah bu kitabı niye gönderdi? Zaten laikliği konuşmaya gerek yok. Onun İslam'a uygun olmadığı zaten meydandadır. Demokrasiye gelince, demokrasinin de bir iki meselesi İslam'a uygun olsa bile birçok meselede İslam'a uygun değildir. Fakat Müslümanlara demokrasi sanki İslam'a uygun bir sistemmiş gibi anlatılmaktadır. Sanki demokrasi demek sadece fikir özgürlüğü demek, sadece seçim sandığı demek. Halbuki demokrasilerde bütün haramlar da serbesttir. Demokrasi bir bütündür. Bunu ayıramazsınız. Demokrasiyi kabul ettiğiniz zaman bütün haramları da kabul etmeniz lazım. Bir Müslüman olarak ben bunu kabul edemem. Bir Müslüman bunu kabul edemez. Çünkü dünya Allah'ındır ve Allah'ın dünyasında Allah'ın dediği olmalıdır. Ve Allah bunları haram kılmışsa Allah'ın dünyasında bu haramlara izin verilmemelidir. Ama demokrasinin umurunda bile değildir Allah'ın ne dediği. O halde Müslüman olarak demokrasiyi ve laikliği savunanlara oy vermenin de elbette bir vebali vardır.
Ve hepsi de bunu savunmaktadırlar. Hepsi de demokrasi ve laiklik demektedirler. Hangisi demokrasi ve laikliği kabul etmiyor ve İslam medeniyetini kuracağız diyor? Hangisi? Yok böyle bir şey. Hepsi de aynı şeyi söylemektedirler. Ve o makama geldikleri zaman hepsi de haramlara imza atmak zorundadırlar. Hiçbirisi ben harama imza atmayacağım diyemez. Burası laik bir ülkedir. Haram diye bir şey yok. Kanun var derler. İmzalayacaksın derler. İmzalamadığı zaman görevden alırlar, olur biter. O kadar zahmet ve masraf da boşa gider. Durum budur. Sadece oy vermemek vebaldir diyenler, oy vermenin de vebal olduğunu bilsinler. Ve oy vermeyen bir Müslüman, peygamberler böyle bir yöntemle İslam'a hizmet etmedikleri için oy vermiyor. Ben oy vermiyorum ve bunun için vermiyorum. Peygamberler yalan söylemediler, onlardan gibi görünmediler. Bugün peygamberimiz olsaydı, siz peygamberimizi o parlamentoda o yemini yaparken düşünebiliyor musunuz? Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağına, laiklikten ayrılmayacağına yemin ederken düşünebiliyor musunuz? Efendimizin önüne haram olan belgeler, faizli banka mesela gelse onu imza atarken düşünebiliyor musunuz? Madem ki Resulullah bunu yapmaz, o halde biz de yapamayız. Oy vermeyen bunları düşünüyor. Peygamberler böyle bir yöntemle mücadele etmedi. Kimseyi aldatmadı, yalan söylemedi, harama imza atmadı. Ve oy vermeyenler aynı zamanda şunu söylüyor. Her yanlış hareket doğru hareketin önünde engeldir. Yanlış metotlar var oldukça doğru metotlar güçlenmemektedir. İnsanlar dört yılda bir oy vermektedir ve rahatlamaktadır. Dört yıl faaliyet yapmayanlar dört yılda bir oy veriyor. Ondan sonra görevimi yaptım diyor. Oy vermeyenleri de görevini yapmamakla suçluyor. Bunun vebali var diyor. Ben dört yıl çalışıyordum, sen dört yıl evinde yatıyordun.
Onun vebali yok, öyle mi? Dört yılda bir oy veriyorsun, vebalinden kurtulduğunu zannediyorsun, öyle mi? Oy vermeyen dört yıl boyunca faaliyet yapıyor. Gecesi yok, gündüzü yok. Senin dört yılda bir oy vermenle vebalden kurtulman mümkün müdür? O oy verdiklerin harama imza atacaklar. Sen de ona ortaksın, kabul ediyorsan buyur. Sen de ona ortaksın. Onlar demokrasi ve laiklik diyorlar. Kabul ediyorsan buyur. Ve yanlış yolların yüzünden gerçekte peygamberi bir metotla çalışan cemaatler güçlenmemektedir. Buna razıysan, bu vebale katlanıyorsan buyur. Bunları hesaba katmıyorlar. Bir laf öğrenmişler. Sadece oy vermemek de vebaldir. Vermek de vebaldir. Eğer oy vermeyen haklıysa oy verenler vebal altındadırlar. Eğer oy vermek doğruysa oy vermeyenler vebal altındadırlar. Herkes kararını verecek ve biz Peygamberimizin metodunu takip ettiğimiz zaman kıyamet gününde bir mazeretimiz olur. Ya Rabbi, senin peygamberinin metodunu takip ettim diyebiliriz. Yoksa ne diyeceğiz? Ya Rabbi, önümüze bir sandık koydular. Biz de mecburen oyumuzu verdik. Öyle mi diyeceğiz? Böyle bir mazeret kabul edilecek mi? Eğer şunlar gelmezse falanlar gelir diyenler, falanlar gelmesin diye birini destekleyenler bilsinler ki sorun o falan parti filan pırtıdan kaynaklanmıyor. Sorun sistemden kaynaklanıyor. Sorun sistemden kaynaklanıyor. Hangi parti gelirse gelsin aynı sisteme göre hükmediyor, aynı sisteme göre idare ediyor. Sorun sistemle alakalıdır. Bir partiye tepki göstermek mantıklı değil. Yanlış olan sisteme tepki göstermek lazım. Bizim önümüze gerçek bir sandık konulmuyor. Gerçek sandık nedir?
A partisi mi, B partisi mi değil. Gerçek sandık A sistemi mi, B sistemi mi, C sistemi mi? İslam mı, demokrasi mi, laiklik mi, kapitalizm mi, sosyalizm mi, faşizm mi? Gerçek seçim budur. Önümüze bunun sandığını koysunlar. Bunun sandığını koysunlar. Sabahın sekizinde gidelim, oyumuzu verelim. İslam mı, demokrasi mi, laiklik mi, sosyalizm mi, faşizm mi? Gerçek seçim budur. Bunu bize, önümüze bunu koymuyorlar. A partisi mi, B partisi mi, C partisi mi? Hepsi de demokrasi ve laiklik diyor. Ne farkları var? Aralarındaki fark nüans farkları. Birisi biraz daha özgürlükçü, birisi biraz daha az özgürlükçü, birisi biraz daha katı laiklik taraftarı, birisi biraz daha yumuşak laiklik taraftarı, ılımlı laik. Farkları bu. Temelde ciddi bir fark yok. Sistem buna müsaade etmiyor. Siz ben İslam medeniyeti kuracağım diyemiyorsunuz. Hani özgürlüktü? Hani fikir özgürlüğüydü? Kendileri, kendileri Allah'ın hükümlerini, Allah'ın gönderdiği medeniyetin esaslarını kimseye sormadan kaldırdılar. Öyle mi değil mi? Darbeyle kaldırmadılar mı? Kime sordular? Kime sordular laikliği getirirken? Kime sordular demokrasiyi getirirken? Kime sordular şu düzeni kurarken? Kime sordular? Kimseye sormadılar. Şimdi ise diyorlar ki, anayasanın ilk üç maddesini hatırlayın. Demokrasi ve laikliği değişmesini teklif bile edemezsiniz. Kendileri Allah'ın hükümlerini teklif bile etmeden kaldırdılar. Kendileri Allah'ın hükümlerini insanlara sormadan bile kaldırdılar. Kendilerinde böyle bir yetki var. Biz onların kurduğu nizamın değiştirilmesini teklif dahi edemiyoruz. Demokrasiye bakın, özgürlüğe bakın. Bu nasıl bir demokrasi, bu nasıl bir özgürlük?
Bu sandık da yalan, bu demokrasi de yalan. Kendileri Allah'ın hükümlerini kimseye sormadan kaldırıyor. Biz burada bir yanlışlık var, bunu biraz değiştirsek dahi diyemiyoruz, teklif bile edemiyoruz. Şu mantığa bakın. Bu kabul edilecek bir şey mi? Anayasanın ilk maddeleri bu değil mi? Teklif dahi edemezsin. Ama sen Allah'ın hükmünü kaldırırken halka sormadan kaldırdın. Böyle bir memlekette demokratik yollarla bir yerlere gelecek ve memleketi değiştireceklerini zannedenler elli yıldır bu yolla bir yere varamadılar. Bundan sonra da varamayacaklar.